Hepinize merhaba arkadaşlar. Berker ile Definasyona Doğru'nun on dördüncü bölümüyle karşınızdayım. Yine her zamanki gibi kahvemi içiyorum. Daha içmedim. İzninizle. Her zamanki gibi Türk kahvesi. Şuradan bir açacağımı da alayım. Maden su içeceğim. Şimdi bugün ne yapıyoruz? Bugün meme çalışıyoruz. Aslında dün çalışacaktım yani. Videoyu çektiğim gün değil. Yani şu andan bahsediyorum. Bugün otuz Ocak oluyor galiba. otuz mu otuz bir mi? Hatırlamıyorum. otuz Ocak galiba. yirmi dokuz Ocak'ta. Ha, tamam, bugün otuz Ocak, evet. yirmi dokuz Ocak'ta normalde göğüs idmanı yapacaktım ve video çekecektim. Ama arabayla ilgili bazı sıkıntılar oldu. Onunla ilgili birkaç işlem yaptığım için gidemedim. Çok uzun sürdü. Gereksiz uzun sürdü. Şimdi birazcık definasyon sürecinden bahsedelim. Şimdi ben kardiyoya başlamadım daha. Yani hiçbir kardiyo yapmadım. Ve düzensiz bir şekilde karın kası çalışıyorum. Bayağıdır bir hafta falan oldu herhalde en son çalışalı karın kası. Hem de bir test et, hem de bir test etmiş oldum. Yani kardiyosuz ve birazcık kalori düşürdüğümde vücut ne hale gelir? Birazcık onun testi gibi bir şey oldu benim için. Benim analizlerime göre yani kardiyosuz, yani aş-, çok çok fazla düşürmedim tabii ki de kardiyo, ay şey, kaloriyi. Ama hatırı sayılır bir şekilde düşürdüm. Hem de tabii ki de antrenman yapıyorum. Antrenmanda yaktığım kalori de var. Onu da üstüne ekliyorum. Yani bir nebze bir etkisi oluyor. Ama bana soracak olursanız yani kardiyosuz fazla bir verim aldım söylenemez. Yani kardiyo bence gerekli. Yani kardiyo yapılması lazım. Eğer definasyondaysanız. Yani sadece diyetle ve antrenmanla bence yine yaparsınız. Ama istediğiniz gibi böyle sıkı olmazsınız. Yani onu gördüm ben. Yani zaten şunu şuraya koyayım da ona odaklanmasın. Yani zaten eğer Ee, kardiyo yapıyorsanız sadece böyle bir yağ yakmak veya kilo vermek olarak adlandırmayın. Yani kardiyonun birçok etkisi var aslında. Hem antrenman performansına etkisi var, hem kalp sağlığı açısından, yani kondisyon açısından, her şey açısından bir yararı var size. Yani bulk'ta bile yaparsınız. Yani yapmanız sizin için artı yönde olacaktır. Hem bir tık yağlanmamış olursunuz. Hem de antrenmanda hem böyle performansınız artar. Öyle söyleyeyim. Yani hem nefes kontrolünüz daha iyi olur. Böyle nefes nefese kalmazsınız. Başka şimdi aklıma gelmiyor da ya yapın işte kardiyo. Şu an şey yapamadım. Sayamadım hepsini. Kafamız dolu biliyor musun? Kafamız çok dolu. Şunu alayım. Şu an kaç kiloyum ben? Yani doksan iki kilo civarıyım. doksan iki doksan üç yani aç karnına ölçülmedim. Ama öğlen ölçüldüğümde bir doksan iki buçuk doksan üç falan çıkmıştım. Bu şekilde. Bu definasyon sürecini ne zamana kadar devam ettiririm? Tam belirli değil aslında. Yani birazcık sosyal medya ve benim gelişimime odaklı bir şey. Eğer istediğim olanaklar olursa direkt büyümeye başlayacağım. Ondan sonra yeterli kütleye geldiğimi düşünürsem direkt bir yarışma yaparım. Bunları zaten anlatırım sonrasında. Şimdi şu şeye gelmek istiyorum. Bu antrenörlük sınavıyla alakalı, yani birinci kademe antrenörlük almak için neler yapmamız gerekiyor? Öncelikle temel eğitim ve antrenörlük şeyine başvurmanız gerekiyor devletten. Bunun bazı dönem dönem zamanları oluyor. Onu siteden kontrol etmeniz lazım. Zaten böyle temel eğitim antrenörlük, yani antrenörlük nasıl alırım falan böyle yazarsanız devletten ama yani federasyondan dönem dönem oluyor. Onun dışında işte E-Devlet'e falan spor bilgi falan yazıyorsunuz. Ondan sonra zaten birçok şey var böyle, e, bilgi falan var e, YouTube'da. Ben biraz daha işin sınav konusunda konuşmak istiyorum. Ya tabii ki de daha detaylı istiyorsanız bunun hakkında da konuşuruz. Ya çünkü tam detaylarını hatırlayamıyorum. Ya çok uzun zaman geçti o şeyleri yapalı, başvuralı falan.
Her neyse, şimdi birinci kademede beş tane, toplam beş tane ders var. Bunların hepsini hatırlamıyorum. beş tane ders var. Bunlardan altmış puan almanız gerekiyor. Her bir tanesinden, yani hepsinden altmış puan almanız lazım ki geçmeniz lazım. Eğer geçemezseniz, yani mesela dördünü geçtiniz veya üçünü geçtiniz, büte kalıyorsunuz. Büt, büt içinde bir para vermeniz gerekiyor yeniden. Harç yatırmanız gerekiyor. Kaldığınız ders tutarı kadar değil. İsterseniz bir dersten kalın, isterseniz dört dersten, isterseniz beş dersten kalın. Yine ya ben en son beş yüz lira vermiştim bu harç için. Büt için yani. Hepsi için aynı. O yüzden yani ben mesela beşinden kaldım daha fazla verir miyim diye düşünmeyin. Aynı fiyatı veriyorsunuz. Bu konu hakkında zaten video çekeceğim. Süreç bitsin. Bütün detaylarını anlatacağım. Ya birazcık daha genel konuşuyorum şu an. Tavsiye veriyorum. Bu sınavlara nasıl çalışmalısınız? Bu toplam beş derse nasıl çalışmalısınız? Anadolu Üniversitesi'nden zaten, e, ders materyallerine ulaşabiliyorsunuz. Materyallerine diyeyim daha doğrusu. Oradan ulaşıyorsunuz, çalışıyorsunuz. Yani eğer açıktan üniversite okuyorsanız zaten aşinasınızdır böyle şeylere. Yani böyle üniteler var, ondan sonra özetler var, P D F'ler var, direkt böyle bir kitap var. Şey tabii ki de P D F olarak. Ondan sonra sorularla öğrenelim. Alıştırmalar, testler, mestler var. Şimdi açık konuşmak gerekirse <clears throat> ben ilk, yani bütü değil, ilk girdiğim zaman hiçbir şekilde çalışmadım. Hiç kitap yüzü işte internetten ne derslere baktım ne bir şeye baktım. Bakmadım, öyle üşengeçlik işte. Kabasızlık. Keşke baksaydım yani. Çünkü uzattım, anlatacağım. Toplam dört dersten hep yetmiş beş, seksen falan böyle güzel şeyler aldım. Tek spor yönetiminden. Onu hatırlıyorum çünkü bütüne girdim. O lanet ders. Ondan da elli beş aldım. Yani beş puanla kaçırmış oldum. Yani bir daha bir beş yüz lira girdi bana ve zaman gitti. Ayrıyeten bu şimdi federasyon da bir sekiz günlük kurs veriyor. Ondan sonra birinci kademe antrenörlüğünüzü almış oluyorsunuz.
Onun için de mesela dört bin istiyordu yanlış hatırlamıyorsam ondan önce. Şimdi sekiz bin lira olmuş. Yani birazcık araştırdım, baktım bir bazı Telegram işte şeylerinde, gruplarında sekiz bin lira gibi bir şey yazıyordu. Büyük ihtimalle de öyledir zaten. Şey, spora göre de değişiyor. Mesela bir tane daha spor dalı vardı, Pilates. Pilates için de birinci kademe on üç bin lira istiyormuş galiba kurs için. Yanlış hatırlamıyorsam. <clears throat> Yani olaylar bu şekilde. Ha, siz nasıl çalışın? Ya benim genel bir bilgim var. Hem ayrıyeten başka bir üniversite okuyorum. Egzersiz ve spor bilimleri. O derslere benzer yine benim girdiğim dersler. Oradan da zaten aşinayım. Ya yine fazla bakmadım ya. Üniversitedeki derslere de çok bakmıyorum. Ya birazcık bu konularda üşengecim. Yani dersler sıkıyor. Kendi araştırmalarımı daha çok seviyorum. Yaptığım şeyleri falan, tecrübem olsun. Yani tecrübeyi hadi bir kenara koy. Kendim yaptığım araştırmalarda daha zevk alıyorum. Ya belli bir şeyde kalmayı çok sevmiyorum. Ne yapın böyle, hatta bu dersler için, yani bu temel eğitim ve antrenörlük birinci kademe, ikinci kademe, üçüncü kademe, dördüncü kademe ve beşinci kademenin hepsinin ayrı ayrı sınavları var. Ve ayrı ayrı bazı kişiler bunlar hakkında kitap, yani soru kitabı, konu kitabı falan yapıyor. Şey gibi düşün işte, T Y T, A Y T kitapları gibi düşünün. Ders ders var işte, genel şeyler var. Onun gibi şeyler de var. Bana kalırsa yani bu kitaplara, test kitaplarına veya konu kitaplarına para vermeyin. İşe yarıyor mudur? Yarıyordur elbet. Yani görüyorum. Yaradığını söyleyen insanlar da var. Ya ama ben zaten en son büte girdim ve bir on beş yirmi dakika baktım böyle özetlerine. O işte Anadolu Üniversitesi'nin özetlerine, konunun. Özetlerine, özetlerine baktım. E yetti yani. Bak mesela bütten ben seksen beş aldım spor yönetiminden. Ya tabii ki de yani normal bir sedanter bireyle kendi spor geçmişim, tecrübemi bir tutmuyorum. Ama yani bence yani o kadar böyle bir masraf yapmanıza gerek yok diye düşünüyorum. Almak istiyorsan alırsın ya, beni bağlayan bir durum yok. Ben kendi tecrübemi anlatıyorum. Şimdi bundan sonra bu dersleri verdim. Temel eğitim ve antrenörlüğü bitirdim. Şimdi federasyona başvuracağım. Bu dediğim işte başvuru zamanları oluyor. Temel eğitim ve antrenörlüğün daha kısa, böyle iki dönem, üç dönem oluyor yılda. Ama federasyonun herhalde böyle ay, iki ayda, üç ayda bir oluyor yani. Daha fazla oluyor onların kursu.
Onu da hallettikten sonra, antrenörlük belgemi aldıktan sonra o zaman iyice detaylı bir video yaparım. Şimdi çok genel bir video yaptım. Şu bitsin, ondan sonra Beypazarı içeceğim. <clears throat> Onun haricinde bir şey daha söylemek istiyorum. Beni desteklemek istiyorsanız videolarımı beğenip kanalıma abone olup o çan var ya, o bildirimleri şey yapan, onu da basarsanız daha hızlı videolarımın bildirimi size gelir. Onun haricinde diğer sosyal mecralardan da beni takip edebilirsiniz. Yani YouTube kanalımın açıklamasında mevcut. Instagram sayfam var. TikTok'um da var da onu atmadım. Yani çok fazla paylaşmıyorum artık orada. Instagram'da çok daha fazla aktifim. Soru cevap yapıyorum. Bazen test yapıyorum yani. Birçok içerik yapıyorum aslında. Reels olsun, başka şeyler olsun. Ama aklımda şey var. Şu özellik açılsın, üyelik özelliği. Böyle üyelere özel, yani tabii ki de üyelerin istediği tarzda bir video tarzı da yapabilirim. Yani o açılsın, ondan sonra bakarız. O açılsın, ondan sonra ona göre bakarız yani. Birazcık midem şişti. Fazla kahve içtim yani. İşte o yüzden mesela ben espressoyu o yüzden seviyorum. Yani küçücük bir şey ama içeriği güzel. Yani fazla kafein var. O yüzden onu seviyorum. Hem de tadı acı yani. Ben acı kahve seviyorum. Böyle şekerli mekerli yok, şuymuş yok. Karamel falan filan, latte matte o bize ters yani. Anladım, anlatabiliyor muyum? İçeyim mi? Germek istemiyorum. Ya burayı hızlandırırım ya da böyle <laughs> keserim büyük ihtimalle. Bu kadar. Şimdi ben bir hazırlanayım artık. Yani zaten kıyafetlerim hazır. Çantama koyup spora, spor salonuna gidiyorum. Hadi ben kaçtım. Evet, artık idmana geçtik. Hareket üzerinde ısınıyoruz. Öncesinde tabii ki de göğsümü ısınırdım ve yardımcı kas gruplarını da ısındırdım. Şimdi bench press'teyiz ve boş barla başlıyorum.
Мы из поколения мужчин, Выращенных женщинами. Поможет ли другая женщина?
Tam burada yaptığım bir hareket var, yani barı hoplatıyorum. Yani bunu önermiyorum. Yani keşke ben de yapmasaydım. Yani özendirmiş gibi oldum. Ya bunu altmış kiloyla da seksen kiloyla da yapabilirim bu hareketi, yani alkışlayarak falan filan. Ama önemli olan bizim minimum riskte antrenman yapmamız. Yani bu yani boş barda olsa dahi, yani elimden kaysa etse burnuma, kaşıma, gözüme, herhangi bir yerime gelse bir kötü bir durum olabilir. O yüzden önermiyorum. Keşke de yapmasaydım. Her neyse, altmış kiloyla da son ısınma setimiz gibi bir şey yapıyoruz. Yani yüz kiloyla aslında yüz kırk kiloya ısınıyorum. Burada birazcık e, söyledim şeye, yani yardım eden arkadaşıma. Ya bir şey olmaz yani. Çünkü millet o kadar şey ki yani, aa barı tutuyor falan böyle. Herkes onda o triplerde. Ya altında kalsam yani kalabilirim, sorun yok. Kaç kere kaldık ettik yani. Her, her harekette bir şeyimiz oldu. Ama işte bu sosyal medyadaki bebelerin ağzına düşüyoruz. İşte yok yardım ediyor, yok elini tutuyor sayılmaz falan. Yani ya kaldır, kaldırabilen bir insanım. Yani yüz, yüz altmış kilo da kaldırdım, yüz kırk kilo da kaldırıyorum. Şimdi neyse her neyse bunu geçelim artık. Drop set yapıyorum. yüz kilo, seksen kilo, ardından altmış kilo yapıyorum. Ya bu, bu bench'te bir sıkıntı var yani. Sol yukarıda kalıyor sürekli, onu anlayamadım. Yani bir bakıyorum böyle sol yukarıda anasını satayım. Zaten fark edersiniz belki. Şimdi bir yerden ben de izleyeceğim. Ona göre bir yorum yapacağım. Barı bırakırken tekrar tekrar izledim. Fark ederseniz yani izlerken ki sağ taraf, yani benim bench'te yatarken ki sol tarafım sonradan, e, şeye reke koyuyorum. Yukarıda kalıyor birkaç santim. İzlerseniz orayı fark edersiniz. Ya bench'ten kaynaklı bir durum ya da bardan kaynaklı bir durum. Yani onu bir absorbe etmeye çalıştım yani onu bir çözmeye çalıştım fakat olmadı set içerisinde. Her neyse zaten bu son setimizde, o yüzden pek bir sorun etmedim.
Evet, şimdi üçlü setimizi yapıyoruz. En sevdiğim kombinlerden birisi. Incline dumbbell press, ondan sonra incline cable press, ardından incline cable fly yapıyorum. Bu üçlü gerçekten çok güçlü. <laughs> Yani beğendim, yani iki idmandır kullanıyorum. Gerçekten güzel bir kombin oldu. Önerir miyim? Öneririm. Güzel. Buradan bana yardım eden arkadaşıma selam olsun. Yani eğer videoyu izlerse görür mutlaka. Bu ikinci set galiba, evet. Ondan sonra bir set daha yapıyorum böyle bir kombinle. Ondan sonra son hareketimize, son süper setimize geçiyoruz desem daha doğru olur. Yani aslında son set yarıda kaldı. Bu değil yani, bu hareketin değil, diğer hareketlerin son seti yarımda kaldı. Bir depo alanı da oldu galiba. O yüzden yarıda kesildi. Ben onu zaten an-, anlatacağım orada.
Bunda ne yapıyorum? Yani önceki videolarımı izleyenler bilir. Dumbbell fly yapıyorum. Ardından pullover yapıyorum. Güzel bir kombin. Yani bu kadar esnetiyorum. Yani yeterli geliyor zaten. Ya aslında açıdan dolayı, yani çektiğim açıdan dolayı sanki böyle indirmiyormuşum gibi gözükebilir. Ama gerçekten yani son raddeye kadar indiriyorum. Yani neden gelişmek istemeyeyim ki? Yani böyle yok indirmiyor falan diyenlere nazaran bunu söyleyeyim.
The night will hold us close and the stars will guide us home. I've been waiting for this moment, we're finally alone. I turn to ask the question, so anxious, my thoughts. Your lips were soft like winter, in your passion, I was lost.
Evet arkadaşlar, bundan sonraki set yarıda kaldı. Yani video çekilmedi. Yani yarıda kesildi, yani depo alanı doldu galiba. Ne yapıyorum? otuzlarla fly yapıyorum. Zaten onlar çekildi. Ondan sonra on yedi buçuk alıyorum. Ondan sonra yirmi beş kilo ile pullover yapıyorum. İdmanımız bu kadardı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Başka ne diyeyim? Yani iyi antrenmanlar diyeyim yani. Uygularsanız beni etiketlersiniz.